Diğer türlü vaaz nasihatlar olmadığı takdirde unutuluyor. Allahu Teala da unutuluyor, ölüm de unutuluyor, ahiret de unutuluyor. Yani her şey bu dünyadan ibaret gibi oluyor bu sefer. Bu vaaz nasihatlar biraz bize can veriyor, can, kan veriyor yani. Aksi takdirde bak, Allahu Teala yarın ahirette unuttuğu kullar olacak. Yani unuttuğu derken Allahu Teala unutmaz bizim gibi aşağı. Terk etti diyelim. Ayet-i kerimede unuttu diyor ama yani unutmuş muamelesi yaptığı kullar olacak. Niye? Dünyada onlar Allah'ı unutmuş. Efendim. قَالَ كَذَٰلِكَ اَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا. Sen bizim ayetlerimizi dünyada unuttun. Bak şimdi. Ayetler unutulmuş durumda şu an. Yani bakmadın tarafına demek yani. Ayetlerimize bakmadın, okumadın, amel etmedin, anlamaya çalışmadın, dinlemedin veya dinledin, aman dedin geçtin. Ve kezalikel yevme tunsâ. Bugün de sen unutulacaksın Allahu Teala buyuruyor. Yahu Allahu Teala kuluna unutmuş muamelesi yaparsa ne olur onun hali ya? Ne olur kıymetli kardeşlerim? Nerede unutuluyorsun? Cehennemin en dip yerlerinde. Cehennemin en dip yerlerine terk edileceksin diyor. Onun için hiç unutmayacağız kıymetli kardeşlerim. Ölüm gözümüzün önünde olacak. Ahiret gözümüzün önünde olacak. Bu neye bağlı? Bu vaaz nasihatlara devam. Başka bunun çaresi yok. Çünkü her vaazda yani böyle ayetten, hadisten bize ölüm, böyle cennet, cehennem bunu hatırlatıyor yani. Yoksa biz yani adam, gerçi hatırlamak istemeyen adam cenaze görse bir şey anlamıyor. Ya defne diyorlar, cenazeyi gömüyorlar. Bakıyorsun adam bir kenar çekilmiş. Evet, sigara içiyor, muhabbet ediyor ya. Hiç demiyor ki ya bak bu adam dün benim gibi yiyordu, içiyordu ya. Dün benim gibi bu adam yiyordu, içiyordu. İlla hasta mı ölüyor yani? Hiçbir şey yokken adam pat vakti gelen gidiyor yani. İnsan biraz der, cenaze arabası görse insan etkilenmesi lazım ya. Cenaze arabası görse etkilenmesi lazım. Kefa bil mevti vaiza. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Vaiz olarak ölüm yeter ama bize yetmiyor. Akıllı Müslümana ölüm, yani ölü görmesi, ölü haberi alması, cenaze arabası görmesi, mezarlık görmesi vaaz olarak yeter. En büyük vaaz. Ama biz cenazeyi elimizle gömüyoruz, elimizle çukuruna indiriyoruz. Mesela çukar koyduktan sonra hemen beş dakika yani daha kabirden çıkmadan bile ne yaptın diyor, arabayı sattın mı? Ula daha dur yeni gömdün ya. Aldın mı, sattın mı, kaça verdin? İşte tesirlenmemek, tesirlenmemek. Allah'ım tesirimizi artırsın, tesirimizi ziyade eylesin. Ölene kadar devam sebat nasip eylesin. Başka çaresi yok kıymetli kardeşlerim. Yani şu saatte şurada bulunmamızdan daha üstün amel yok.
Bak şu anda evinde hatim okuyan insan senin ulaştığın dereceye ulaşamıyor şu vakitlerde. Şu anda ümre yapan insan senin aldığın ecirlere nail olamıyor. Şu anda efendim akşamı kılmış, yatsıya kadar evinde işte zikirle, namazla, efendim Kur'an'la meşgul. Yatsıdan sonra sabaha kadar da devam edecek o hal üzere ee, senin aldığın dereceleri alamıyor. Şu saatte şu amelden üstün nafile olarak söylüyorum. Farz ibadetleri demiyorum. Şimdi bir akşam namazı kılıyordur adam, o ayrı. Farz ibadetlerin dışında şu anda dünyanın hiçbir yerinde ne amel ederse etsin şu bizim aldığımız mükafatı alamıyor. Ancak bir ilim meclisi kurmuşlardır. Onlar da böyle ayet hadisten bahsediyor. O müstesna. Meclisu fıkhın hayrun. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki bir ilim meclisi, bir zikir meclisi, bir fıkıh meclisi, bir helal, bir haram öğrenilen meclis hayrun, daha hayırlıdır min ibadeti sittine sene. altmış sene sıralı ibadetten hayırlıdır. altmış sene bir adam izdivaya çekilse, mağaraya çekilse, altmış sene bu adam ibadetle meşgul. Ama nasıl? Cahilane, kafasına göre ibadet yapıyor yani. Kitaba göre değil. Kafasına göre, babasından, anasından gördüğü şekilde ibadet yapıyor. Sen de burada kitabi bir mesele öğreniyorsun. Bir ayetin manasını öğreniyorsun. Bir hadis öğreniyorsun. Bir helal, bir haram öğreniyorsun. O öğrenen daha hayırlı buyuruyor. Onun için kıymetli kardeşlerim, ilim, ilim, ilim. Allahu Teala Hazretleri ilimden, amelden, ihlastan bizleri mahrum eyleme ya Rabbel alemin. Ve ya hayran nasirin. Nerede olursan ol, ne amelle meşgulüm buna bak. Çünkü insanlar her an canını ya cennete satıyor ya cehenneme satıyor. Her an bu böyle yani. Şu anda mesela bizler canımızı cennete satanlardanız. İnşallah. Çünkü niye? Yani Allah'ımızın kitabının etrafında toplanmışız. Ama şu saatte canını cehenneme satan insanlar var. Haramla meşgul olan insanlar var. Allah onlara da tevbe nasip eylesin. Biz onlara da beddua etmiyoruz. Ama onların haram işlemeleriyle beraber belalar gelince وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً buyuruyor. وَاتَّقُوا فِتْنَةً, öyle bir fitneden, öyle bir beladan sakının ki وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Sade o bela geldiği zaman zalimleri kaplamayacak. Zalimlere isabet etmeyecek. Minkum khassaten, hepinize toptan bela vuracak buyuruyor Allahu Teala. Hani bir bela geldi, efendim sade kötülere, iyilere bir şey yok. Öyle değil. İyi kötü herkese bela vurur.
Ama herkes mahşere niyetine göre iyiler, iyiler tarafına ayrılır. Vemtazül yevme eyyuhel mücrimun. Mücrimler, fasıklar hele şöyle bir ayrılın bakalım iyilerden denilir. Herkes niyetine göre haşrolur. Ama dünyada bela geldiği zaman iyi kötü ayırt etmez. Bu sefer hep kötülere bela gelse kötüler der ki aa bu Allah var ya, Allah'ın dini doğru, bak iyilere bir şey olmuyor. İmtihan kalkar. Onun için Allahu Teala imtihan bozulmasın diye iyi kötü herkese bela verir. Allahu Teala Hazretleri ibadetle uslanan kullarından eylesin. Amin. Namazla, zikirle, şu meclislerle yola gelen kullarından eylesin. Amin. Belalarla bizleri uslandırmasın. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.